Avusturya MiniGP Şampiyonası'ndan herkese merhabalar. Red Bull Ring'deyiz. Milli sporcularımızdan Berkay Sarıay, Uzay Alp Urcan, Ali Sait Günalan şu anda pistte. Sezonun dördüncü ayak yarışlarında ikinci yarış birazdan start alacak. Böylece Berkay Sarıay bu şampiyonada şampiyonluk için start almış olacak. Berkay geride kalan 7 yarışın 7'sini de kazanmayı başardı. Bu yarışı 4. sırada tamamlarsa şampiyonluğu elde etmiş oluyor. Milli sporcumuz Berkay Sarıay böylelikle MiniGP şampiyonasında ilk defa şampiyonluğa ulaşan Türk yarışçı unvanını elde etmiş olacak. Sonrasında buradan MiniGP Dünya Şampiyonası'na gitme hakkı elde etmiş olacak. O hakkı da ilk elde eden Türk yarışçı Berkay Sarıay olmuş olacak. Eğer bu yarışı en kötü ihtimalle 4. sırada tamamlarsak. Bir önceki yarışı Berkay 1. sırada tamamladı. O yarışı canlı olarak sizlerle paylaşmaya çalıştık. Ancak Jammer çalıştığı için Jammer da yayınımızı kesmek zorunda kaldı. Yayınımız devam edemedi. O yüzden bu yarışı çekip en kısa zamanda YouTube MotoEtkinlik kanalında paylaşacağız. Ve yarış başladı. Uzay Alp Urcan lider başladı. Berkay 3. sıradan start aldı ve ikinciliğe kendisini yükseltti. Berkay lider, Uzay 2. Ali Sait 11. sıradan start aldı. 10. sıraya yükselmiş. Böylece ikinci yarışın ilk startı gerçekleşti. Berkay Sarıay lider. Uzay Alp Urcan 2. Orada bir atak denemesi var Alman sporcunun. Olmadı. Alman, İngiliz, Avusturya, her yerden yarışçılar var sevgili dostlar. Berkay ilk turu lider bir şekilde tamamlamayı başardı. Önümüze geliyor şu anda.
KNN54 Riders'ın en minik sporcusu şu anda Berkay Sarıay. Resmi olarak KNN54 sporcusu olan en küçük yarışçı Berkay Sarıay şu anda 12 yaşında. Zeyn Sofuoğlu ve Sina Arslan henüz KNN54 Riders üyesi değil, resmi olarak değiller ancak biliyorsunuz birisi Kenan Sofuoğlu'nun oğlu ve diğeri de Sina Arslan da yeğeni. Sina Arslan da bundan bir önceki yarışta pole pozisyonunda başladı ve lider bitirmeye başardı 110 cc'de. Berkay şu anda liderliğini sürdürüyor. Uzay'a ataklar var ama Uzay çok iyi defans yapan bir sporcu. 10. şu anda. Ali Sait Ünalan. Berkay 1.04.511 ile en hızlı tur zamanını elde etmeyi başardı. Uzay Alp 1.04.617 ile Berkay'ın hemen arkasında. Ali Sait Ünalan orada bir virajda sıkıştı, dışarıya doğru açılmak durumunda kaldı. 13. sırada şu anda devam ediyor yarışa. Berkay önümüzden geçiyor tekrar. Uzay'ın arkasında Roman ve Paul var. David 5. sırada. 1.04.511 en hızlı zamanı Berkay'ın. Şu anki attığı turda 1.04.519, yani neredeyse saliseler farkla aynı turu attı Berkay. Kenan 54 Rider sporcusu Kenan Sofuoğlu ile Akyazı Sakarya pistinde antrenman yapıyor. Orada milli sporcularımız Toprak Razgatlıoğlu, Can Öncü, Deniz Öncü ve Bahattin Sofuoğlu ile piste çıkıyor. Bahattin'in Berkay ile ilgili son yorumu: Ahmet abi bu yaşta bizi zorlamaya başladı.
İleride rakiplerine kök söktürecek şeklinde olmuştu. Kenan Sofuoğlu, yarışçı fabrikası diyorum ben ona. Fabrika gibi yarışçı yetiştirmeye devam ediyor milli sporcularımız. Sağ olsunlar. Yurt dışında bizleri temsil ediyorlar. Hem de gururla temsil ediyorlar. Ay yıldızlı bayrağımızı en tepede dalgalandırmayı başarıyorlar. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Berkay hala birinci. Uzay ikinci sırada. Roman 3, Paul 4, David 5, Frankie 6. Aradaki farkı görüyorsunuz. Roman Uzay'ın arkasında ancak Uzay'ı geçemiyor. Son turlarda bakalım neler olacak. İnşallah orada da dayanır ve Ali Sait şu anda yetişmeye çalışıyor rakiplerine. Virajdaki hatası ona pahalıya mal oldu. Arka sıralara düştü. Ali Sait Ünalan. Dün çok büyük bir kaza geçirmişti Ali Sait burada. O kaza sonrasında kendini çok iyi hissetmedi. Yarışçılarımız çok iyi kask, eldiven, bot ve tulumla yarışıyorlar. Burada mecburiyet zaten. Ama onlar da kendi arasında kalite kalite değişiyor. Red Bull Ring'in doğasının önünden geçti Berkay Sarıay. 12 turluk bir yarış bu. Uzay Alp de birazcık daha kurtulmuş gibi rakibinden. Berkay en iyi tur zamanını geliştirdi. 1.04.240. Uzay Alp de 1.04.261 yaptı. Her iki sporcumuz son tur en iyi tur zamanlarını elde ettiler şu anda. Uzay da bırakmıyor, Berkay da bırakmıyor. Arkalarında da Roman. O da bırakmıyor milli sporcularımızın peşini.
Ali Sait de 1.06 ile döndü. Bakın Uzay'ı zorluyor düzde Roman. Uzay güzel bir çıkış yaptı virajdan. Geçilmedi. Berkay önümüzden geçiyor şimdi. Uzay Berkay'ı takip etmeye çalışıyor aynı şekilde. İkincilik için bu üçlünün arasında, şu an ekranlarınızdaki üçlünün arasında ikincilik savaşı var. Uzay, Roman ve Paul. Beyaz, kırmızı ve yeşil şeklinde tulumları. Berkay Sarıay yukarıya doğru şu anda rampayı çıkıyor. Çok yetenekli bir sporcu. Geleceğin Toprak Razgatlıoğlu'su. İnşallah onu da çok yükseklerde göreceğiz. Berkay Sarıay. Bakalım bu tur ne yapacak? 1.04.200'dü. Defans çizgisini bozmadan devam ediyor Uzay Alp. Uğurcan. 1.04.606 yapmış biraz önce. Ekrana bakarken bir taraftan Berkay'ı takip etmeye çalışıyorum. Bir taraftan da tur derecesini görmeye çalışıyorum. 1.04.606 yapmış bir önceki tur. 8. turun içindeler ve 12 tur arkadaşlar yarış. Berkay Sarıay inşallah böyle devam ederse şampiyonluğunu birincilikle kutlamış olacak. Avusturya'da MiniGP şampiyonasında şampiyon olan ilk Türk olarak tarihe geçecek Berkay Sarıay. MiniGP Dünya Şampiyonası'nda da gidip yarışmaya hak kazanan ilk Türk sporcu olmuş olacak böylelikle. Yarışın en hızlı tur zamanı şu anda Berkay'da. Ali Sadi'ye bakıyorum. O da rakiplerini yakalamış, geçmeye çalışıyor. İki rakibini de yakalamış. Bakalım onları geride bırakmayı başaracak mı? Diğer tarafta Berkay, bakın görüyorsunuz. Pistin diğer ucunda lider bir şekilde.
Yarışıyor. Aradaki fark sabit. Şu anda biraz daha açıldı. 1.04 584 dereceyle döndü. Tur derecesiyle döndü. Son turu Berkay Sarıay. Yokuşu çıkıyor şu anda. 10. tur tamamlandı. 11. tura girdiler. Sondan bir önceki tur şu anda. Ali Sadi'yi takip ediyoruz. Berkay da son tura geliyor. Berkay Sarıay lider tamamlarsa bu yarışı şampiyonluğunu ve Mini GP'ye Dünya Şampiyonası'na giden ilk Türk olma unvanını da aynı anda almış olacak ve damalı bayrağı geliyor şu anda. Berkay Sarıay. Bravo Berkay. Emeği geçen herkesi kutluyoruz Berkay'la ilgili. Sina yanına geliyor şu anda, bakın ona Türk bayrağını veriyor. İki genç sporcumuz birlikteler. Berkay Sarıay. Bravo Berkay.
MiniGP şampiyonasında şampiyonluğa ulaşan ilk Türk sporcu olma unvanını elde etti Berkay Sarıay. Ve Türk bayrağını gururla dalgalandırıyor. Bu yarışla birlikte toplamda 8 tane yarışa katıldı ve 8 yarışı da birinci olarak tamamlamayı başardı Berkay. 8 yarışı da birinci oldu. Ve puan hanesine 25'erden 200 puan ekledi ve 200 puanla MiniGP şampiyonasında da şampiyonluğunu ilk ilan eden yarışçı olmuş oldu Berkay Sarıay. Kenan Sofuoğlu'nu, KNN54 Riders'ı, Toprağı, Can'ı, Bahattin'i, Deniz'i, Berkay'ın babasını, ailesini gönülden kutluyoruz. Berkay'ın sponsorlarını gönülden kutluyoruz. Motolastik Köksal abi en büyük sponsorlarından. Beta Enerji bütün KNN54 Riders sporcularımızın yanında. Berkay Sarıay sevgili arkadaşlar, Türk bayrağıyla gururla birinciliği ve şampiyonluğu kutluyor. Görüyorsunuz hakemler bunu alkışlıyor. Ve burada bakın Mustafa abi, Berkay'ın babası, Berkay'ı karşılamak için koşuyor şu anda. Rakiplerden Berkay'ı kutlayanlar var. Park ferm'e gidecek, motoru park edecek ve orada motoru kontrol edilecek. Uzay Alp Berkay'ın yanında, o da çok iyi bir yarış ortaya çıkardı. Uzay Alp de çok güçlü, çok yetenekli bir sporcumuz. Milli sporcularımız gördüğünüz gibi yarışmaya devam ediyorlar. Red Bull Ring'deyiz. Müthiş bir atmosfer, müthiş bir pist. Ve ben arkadaşlar Ahmet Köseoğlu size bu yayında yardımcı olmaya çalıştım. MotoEtkinlik olarak Beta Enerji MotoEtkinlik karavanıyla milli sporcularımızı yalnız bırakmadan onları desteklemeye devam ediyoruz. Sizlerin destekleri de bizim için çok önemli. Yorumlarınız, beğenileriniz gerçekten bizim için çok önemli. Beğenileriniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni yarışta, yeni yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Berkay Sarıay'ı tebrik ediyor sporcular. Berkay, tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Mini GP şampiyonasında şampiyon olan ilk Türk sporcu oldun. Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum.
Çok mutlusun. Bütün yarışları kazandın. Yani şimdiye kadar 8 kere yarışa katıldın ve bu 8 yarışın tamamını kazandın. Nasıl oldu? Kolay mıydı bu yarışları kazanmak?
Çok kolay değildi.
Kenan abine bir şey demek ister misin? Toprak abine.
Çalıştırdıkları için ve bana destek oldukları için çok teşekkürler.
Vallahi Berkay, biz sana teşekkür ediyoruz. Türk bayrağını aldın ve gururla bize şampiyonluğu şimdiden yaşattın. İnşallah ömrün bahtın açık olur. Nice şampiyonlukları kazanırsın. Biz de seni alkışlarız. Başarılar diliyorum. Ve tebrikler tekrar.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Görüşmek üzere Berkay.
Görüşürüz.
Uzay, yarışı ikinci sırada tamamladın. Nasıl geçti yarış?
Çok zordu.
Zor muydu? Ama uzaktan seni izlerken biz kolay gibi gördük.
Bayağı zordu. Ya abi o uzaktan öyle gözüküyor da aşağılara falan yokuş aşağı inerken beni geçtiler, ben geri geçtim onları. Bayağı kapışmalıydı bir de savunma yaparken.
Biz o kısmı göremiyorduk yukarıdan.
Evet.
Yarışı çektik ama o senin söylediğin yer sağ altta kalıyor.
Sağ altta kaldığı için gözükmemiş olabilir.
Ama çok iyi, çok iyi mücadele ettin. Seni de tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
İki yarışta ikinci olarak podyumda tamamladın.
Evet.
Güzel gidiyor be Uzay. İnşallah Türkiye'den şampiyon olup Mini GP şampiyonasında da dünya şampiyonasında Berkay'la birlikte mücadele edeceksin.
Evet. Umarım.
Söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yarış hiç kolay değildi.
Yarışı kolay değildi. Evet, çok teşekkürler o zaman. Ailene bu arada selamlar ve tebrikler. Seninle uğraşıyorlar, sana zaman ve emek harcıyorlar, para harcıyorlar. Onları da tebrik ediyoruz. Seni de tekrar tebrik ediyoruz. Görüşmek üzere.